Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nisa Nur arkadaşımın kanalını tanıtacağım arkadaşlar. Ve videoları var. Bu değil arkadaşlar. Bu arada Nisa Nur e, Nasuh arkadaşımın kardeşi. Yani o da arkadaşım sayılır. Benim kanalımı tanıttığı için ben de onun kanalını tanıtacağım.
Hep Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'ın ka- kanalını tanıtacağız. Ama bir dakika ya. Çınar'ın kanalının ismi ne? Bir dakika.
Yeni açmış arkadaşlar. İki kişi abone şu an. Nasuh'la ben galiba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekran oynuyoruz. Şimdi çekmeceleri açalım. Burada bu evi terk et yazıyor. Pratik modunda oynuyoruz. Şöyle. Araba anahtarı bize lazım olacak. Burası bilmeyenler için söylüyorum. Bura Granny'de saklanma yeri. Granny'den saklanıyorsunuz. Hammer orada güzel. Yani çekti orada. Lazım olacak. En, en üst katı çıkalım. Üst katı yani. Hammer'ı alalım. Kuşun odasına gidelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Böyle böyle videosu var arkadaşlar. <clears throat> İlk videosu buymuş. üç gün önce çekmiş. Arkadaşlar bize saat yedi kırk yedi. Ben e, en fa en fazla sekizi kırk geçe e, sabah sekizi kırk geçe okulda olmam gerekiyor. Ben sekizi çeyrek geçe ya da sekiz buçukta çıkıyorum okuldan. Okula gidiyorum o zaman. Ama bu videoyu akşam yükleyebilirim arkadaşlar. Çünkü Çünkü şey neydi? Aa, çünkü bir tane video çektim, o yüzden. Onun bir gün önce olmasını istiyorum. Ben öyle istiyorum yani. Ama bir düşünürüm. Belki okuldan geldiğimde de atabilirim. Ya da yeni videom attı, yeni video attığım günü tamamlansın. O zaman atarım belki. Neyse. <clears throat> Tabii telefon bende olursa, bazen Celil kardeşim var. Onda oluyor telefon. Neyse. Hmm. Abinin, abimin kanalını tanıttım. Nasuh.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimin yani Nasuh'un YouTube kanalını tanıtacağız.
Tanıştım. <laughs> Tanıştım. Tanıştım yazmış. Tanıştım.
Şöyle açılsın YouTube. Arkadaşlar şimdi şuraya yazalım. Şimdi arkadaşlar geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çocuk bu çocuk ome, e, Omlet A C'de de şey buluyor.
Ee, abim Granny
Arkadaş ediniyormuş. Onlar da abone oluyormuş. Yani bu çocuk, yani ben de yaparım da yapasım yok şu an.
Granny e, Easy modu mod, modu mo- modu mo- modu alam okuyamadım. T D'yi beşe ulaştırmış arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşlar Ace Evil'ın ve Gözler Gerilim yani Ace korku oyununu oynamış Roblox'ta.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.